Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben Töre. Bugün Roblox sizlerle teklif savaşları. Bu Türk bu oyun, Türkler yapmış bu oyun teklif savaşları. O zaman hızlıca başlayalım teklif savaşlarına. Tamam, gidelim bakalım. Evet, bir katıldık. Acaba ne yapacağız? Teklif savaşı adı üstüne saat kazan yapacağız tabii ki. Oo, bakalım değerleri gözüküyor mu? Tıklayınca gözüküyormuş, tamam. Şimdi bunlar ellinin üzerine vardır aga. Evet, ellinin yüz mü? yüzün de üzeri vardır bence. Verdim teklifi gitti. Vermeyin teklifi. Ben aldım evet. Abi vermeyin yüz elli. Biraz daha teklif ver. En yüksek teklif veren biliyorum abicim, kime öğretiyorsun sen? Verdim yüz elliyi alırım ben hacı buraya. Burası güzel bir yere benziyor. yüz elli diyor, yüz elli. Üf, zengin oldum ya. Zengin oldum evet. Bakalım ne kadar değer verecek. Güzel bir yer bu. Güzel güzel. Burası bayağı verir ya. Güveniyorum ben buraya diye. Üf, iki yüz elli var. Tamam tamam. üç yüz kırk güzel. Şimdi bunları bunları satacağım biliyorum. Biliyorum hacı, gösterme bana lütfen. Sinir oluyorum, tamam mı? Evet, sonunda öğretici bitti galiba yani. Neydi ya? Sattım diğerlerine. Oo, yüzde yüz beş mi? Kabul ediyorum, yetmiş ikiye sattım yani. Adam bayağı iyi verdi. Evet arkadaşlar, bunu yükselttim. Daha artık iki tane eve, eve getirebilirim. Çok güzel ya. Tamam. Evet, zenginleşeceğiz. Arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Bence gayet küçük ama hoş durdu. O zaman şimdi kardeşimden küçücük paylar alacağım. Ve kardeşimden birazcık eşyalar alacağım arkadaşlar. Gidelim, acaba kardeşimin yeri nerede? Ee, güzel bir eve benziyor. Gidelim bakalım acaba neler satacak bize. Çok merak ediyorum. Gidelim gidelim bakalım. Hop, burası değil. O zaman kesin burasıdır. Çünkü kardeşimin evini görmüştüm. Bakalım, evet burası. Geldim kardeşimin evine. Oradan çok güzel cihler alacağız. Oo, televizyon mu varmış? Televizyon varmış. Ben bu televizyonu alayım bakayım. Bekleyin arkadaşlar. Böyle yapalım. Yüzde yüzde yirmi beşe alalım bakalım. Gönder. Evet arkadaşlar, televizyonunu aldık. Şimdi bunu almak istiyorum. Güzel bir şeye benziyor. Evet arkadaşlar, Mira'nın bütün eşyalarını aldık. Şimdi de buradan kayacağız. Kayamadım. Hayır, bekle. Çık çık çık. Oo, bir değil. Çok zevkli. Hadi ben gidiyorum komşu, görüşürüz.
Görüşürüz.
Güzel alışverişti. Karlı oldu.
Ben de de makyaj yapayım.
Ben gidiyorum komşucuk. Bir reset çekeyim gideyim. Reset yokmuş oyunda, evet. Akıllıca bence. Şimdi gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gidelim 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 gidelim.
Bu arada iki gün yok olduğum için video atamayacağım. Bunu da size söylemek isterim. Cuma günü yani iki üç tane video atacağım yani bugün. Size böyle söyleyeyim. Şimdi Mira'dan aldığımız eşyaları bir koyalım bakalım ilk. üç yüz elli dokuza T V, T V, T V severim T V'yi. Koyduk. Huh. Bunu Mira e, bana söylemişti nereye koyacağım arkadaşlar. Arızalı eşyamız varsa buraya götürecekmişiz. Mira bunu öğretti bana sağ olsun. Kendisi repair'se yani tamire götürecekmişiz. Buradan yapıyorlarmış. Böyle biliyorum. Mira söyledi çünkü, evet. Evet. üç dakikaya oluyormuş. üç dakika geliyorum. Be Mehmet Usta, ben sana güveniyorum. Elin hamarattır senin Mehmet Usta'mı görüyorsunuz mu Mehmet Usta'mı? Tamam. Şimdi evimize tekrar gidelim bakalım. Doğru şeyimize, e, satış yaptığımız yere İnşallah televizyonu biri alır. Çünkü televizyonu çok pahalıya aldım Mira'dan. Evet, çok pahalıya aldım televizyonu, evet. Şimdi hala kimse gelmemiş. Komşucuklar yok. O zaman ben ne yapayım? Açık arttırmaya gideceğim. Evet. Ücretsiz. Hayır, buraya gidemiyorum.
Burada daha güzel.
Hiçbir yere gidemiyorum. Evet arkadaşlar. Çünkü bu televizyonu birisine satmam gerek. Evet arkadaşlar, televizyonu satıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, televizyonu sattım. Kardeşim aldı benden <laughs> televizyonumu. Şimdi bunu satıcı gördüğünüz gibi açık arttırmaya gideceğiz ve paracıklar kazanacağız. Mira ablamız sayesinde yavaştan zengin oluyoruz. Evet. Lütfen yorumlara e, Mira yazın. Mira yazmayı unutmayın. Evet. Sadece Mira yazın <laughs> yani. Yorumlara Mira yazsanız yeter yani açıkçası. Alıyorum. Alıyorum. E, vermeyin paracıkları. Ben aldım. Ben aldım da ben aldım. Zengin oldum. Zengin oldum. Zengin oldum. Evet. Oh, bir dolar. <laughs> Tam burası güzel güzel güzel. Oraya alacağım. Oraya alacağım. Yapıştır. yüz dolar. Oğlum burası da benim. Burası da benim. Burası da benim. Sakin olun, ne oldu? Hiçbiriniz hiçbir şey alamayacaksınız. Son dükkanı alacaksınız. İnşallah son dükkan kötüdür. İnşallah son dükkan kötüdür. Amin. Amin. Bakalım pahalı bir şeye de benziyor. Hiçbir fikrim yok. Tamam. Şimdi bakalım acaba ne kadar pahalı? Bizim tabii ki paramız yetmiyor. Bakalım acaba ne kadar kâra girecek buraya lan. Çok merak ediyorum. Oo, şu an bayağı kârda yani adam. Evet, bayağı kârda adam. Oo, yüz beş dolar kârda şu an. Biz kaç kaç dolar kârdayız ona merak ediyorum. Oo, biz de bayağı iyi, iyi, iyi. Çok daha fazla kârdayız. yüz kırk yedi dolar kâr. Burada daha fazla kârımız vardır. Çünkü burada bayağı şey var. Biraz da pahalı şeyler vardır.
Bakalım iki yüz yirmi altı yani evet doksan yüz kar yüz karımız falan var. Tamam. Ben peşi oyuncak satacağım. Bekle. Bu daha konforlu. Evet, bunu alacağım. Diğerlerini sat. Köşeyiz arkadaşlar. <laughs> Evet yani gördüğünüz gibi böyle böyle zengin olacağız yavaş yavaş. Bunu koy. Bunu koy. Müşteri gelecek. Bunları direkt satacağız. Şimdi çıkıyorum. Bir tane daha giriyorum açık arttırmaya. Gir. Depoya giriyorum bu sefer. Gitgide gelişeceğiz arkadaşlar. Neye gireceğiz olsa buhara falan gireceğiz. Nelere gireceğiz arkadaşlar? Zengin olma yolundan evet. Evet şimdi. Oo, burada bayağı güzel şeyler var. iki yüz veririm. iki yüz elli veririm. Hayır. Çıkmam o kadar. Çıkmam ben bu kadar. Abartı üç yüz elli dört, üç yüz elli dolar, dört yüz dolar kalbimize mi indireceğiz hocam? Ayıptır, günahtır. dört yüz dolar ne ya? <laughs> Hani tamam, buralara bakalım. Bak bak bak. Oo, pahalı şeyler var burada. Tamam, ben buraya alırım hacı. Bak iki yüz dolar altındaysa direkt yapıştırırım teklife. iki yüz, üç yüz yeter. üç yüz elli vermeyin, üç yüz elli. dört yüze çıkartırım o zaman çıtayı. Çıtayı da dört yüze vermem açıkçası. Acaba zararda mıyız, kârda mıyız? Kârdayız. Oo, burası bayağı güzel. Burayı alacağım arkadaşlar. Kaçırmak istemiyorum. iki yüz, üç yüz vardı burası. iki yüz daha. Arkadaşlar kârdayız. Hesap makinesinde hesaplayabiliriz ama bizim iş şeyimiz yok. Büyük ihtimal kârdayızdır. Kendime güveniyorum hacı. Bence kârdayız. Demedi demeyin arkadaşlar. Bayağı yaptı kârdayız. Burayı neden almadılar? Hiçbir fikrim yok bence. Bence bayağı bir kârdayım şu an. Gördüğünüz gibi yüz doksan bir dolar kâr. Güzel, temiz. Evet, burası da benimdi. Bakalım. Burası da gayet güzel verdi. Bayağı güzel, bayağı güzel, güzel, güzel. yüz on üç dolar kârdayız. Buraya bakalım. Oo, burası da güzel ama fazla bir şey yok diyecektim. Var, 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 var. Tamam, her türlü kârdamışız. Bekle, hayır dedik. Hey, bunun yerine bahçe cücesini alacağım. Bahçe cücesini herkes daha çok sever. Saat. bin doksan iki dolarımız oldu, evet. Şimdi bakacağım. Acaba gelecek olacak mı? Oo, hoş geldiniz efendim. Vermiyorum lan sana.
Ben daha pahalı alacağım.
Bekle, bunu satarım. Oo, otuz bir saç kurutma makinesi.
Ben daha pahalı alacağım. Ben daha pahalı.
Kızlara özel. Kabul etsem mi, etmesem mi? Burada bahçe cücesi var. Burada da bir tane.
Ben bahçe cüzdanı alıyorum.
Ama saç kurutma makinesi de var efendim. Saç kurutma makinesini sat. Satıyorum. Satıyorum.
Ben alacağım.
Bekliyoruz. Bekliyoruz. Acaba Mira mı yoksa cüce mi? Hangisi alacak? Oo, Mira daha yükseğe sattı gibi gözüküyor. Verdim gitti efendim.
Oh, oh.
Buna vermiyorum. Samanlık güzel bir dekorasyon. Samanlığı versem mi vermesem mi?
Bahçecisi. Çok pahalıdır. Veriyorum acı, dur yerine acı. Dur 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 dur. Sattım gitti. Oo, bunu veriyorum. Samanlık çok güzel durur yani. Ben de gayet seviyorum dekorasyon olarak. Gitmezseniz sevinirim. Allah'ın ya sabırsa. Sattım sana gitti. Tamam.
Ben samanı ne yapacağım? Yiyecek miyim?
Evet diyecektin. <laughs> Bir şey olmaz ya. Tamam. Şimdi sıradaki aşama bin sekiz yüz dolar yapmak.
Ne bir şey.
Arkadaşım garajda alacağım. Gayet güzele benziyor. Dart falan var. Bayağı değerli bir garaj. Verdim gitti. Yükseltmeyin bak. Almam. iki yüz elli lirayda kardeşim bak yapmayın. Ayıptır günahtır.
Kalbi duracak çocuk.
Şimdi satın gitsin acıyı. Helal helal helal.
Allah.
Her yeri ben alacağım. Burayı da ben alacağım. Güzel güzel. Kaplum işler falan var. Hı hı, çaydanlık takımı. üç yüz yeter. Çıkarmam acı. dört yüz yaparsanız asla almam. Kafayı mı yedim ya? Kafayı zaten veremez arkadaşlar yani. Bayağı yükseldi. Gördünüz mü? Bütçemizden fazla verdik. Şimdi bakıyoruz. Kız kârdadır. Evet kârda olabilir ama fazla kârda. Evet. yüz yirmi altı dolar kârda ama biz daha fazla kârdayız arkadaşlar. Her iddiasına var, var olarak sizlere söylemek istiyorum. Bakalım kaç? yetmiş üç dolar iyi değilmiş demek. <laughs> Ama kârdayız biz de. Bayağı kârdayız biz de. Aa. Tamam şimdi satıyorum bunları. Bekle hayır dedik. Bakıyorum. İki tane şeyi almazlar. Neden alsınlar? Miracığım. Bak sana göre bunlar var. Gelir misin canım?
Tamam canım neyse tamam.
Miracığım yoksa satmam bunları sana, gel be.
Geliyorum. İki tane kaynağım oldu.
İstersen.
Yo yo.
Tamam Miracığım, bunu senin için bunu alıyorum. Ama en yüksek en pahalı şekilde alacaksın, anlaştık mı?
Tamam.
En pahalı şekilde alacak arkadaşlar, öyle anlaştık Miracığımla. Bu üç. He, hesapladım tamam.
Bir şey yok.
Bir de Mira özel bunu alacağım. Mira en pahalı şekilde alacakmış. Sattım gitti acı. Şimdi gel en pahalı şekilde al, alacaksın onlara.
Neredesin?
Evet en pahalı şekilde alacak. Öyle dedi bize. Bunu koydum.
Oo, çok güzel.
Bunu koydum. Bir de bunu koydum. Evet bunları koydum. En pahalı şekilde alacaksın. kırk beşe sattım gitti koçum. Bunu da al, bunu da al, bunu da al, bunları da al. Bu güzeldir. Al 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 al.
Ne kadar mı?
En pahalı ama bu saç şeyi bu çok güzel kadınlara göre. Kalka. Bak ben onu en e, şeye verdim senin için sırf. Sat gitsin bunu da. Bekle, bunu bekliyorum. Onun teklifini bekleyeceğim. Oo, şeyi mi alacak yoksa?
Olmaz.
Erkek olacak.
Bak Mira bu çok iyi. Bak ben senin için aldım.
Saçları çok uzun. Saçları çok uzun şey yapar. Fön çek.
Mira lütfen bak lütfen. Yazıklar olsun, bir daha sana bir şey getirmeyeceğim.
Tamam tamam.
Bir şey getirmeyeceğim bir daha sana.
Tamam ya, alıyorum bak.
<laughs> Fakir zengin et.
Senin de hatırına.
Fakiri zengin et.
Bakalım kaç lira değil.
Tamam.
Öyle.
Hadi teklif ver. Adam gitti. Tamam. El. Ver. Kabul ediyorum. Verdim gitti. Zengin olduk. Evet. Gayet zenginiz şu an.
Ben gidiyorum. Bay bay.
Arkadaşlar çok güzel bir yere geldim biliyor musunuz? Zengin oldum aniden, bilmiyorum. Çok çalıştım ve zengin oldum. Şimdi üç yüz elli üzeri. üç yüz yeter. üç yüz elli olmaz bak. Olmaz arkadaşlar. Geçer bütçemizi. üç yüz elli, üç yüz diyoruz ve alıyoruz. üç yüze değiyor mu? Tabii ki değiyor bence. Değecek de zaten. O burada çok pahalı şeyler var yani arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Bunları alırım. üç yüz üzeri. Aldım gitti. Burada da kârdayız. Burada da kârdayız. İyi aga. Mira dükkanıma gel. Yeni eşyalar geliyor. Güzel eşyalar geliyor. O ampul geldi. Ampuller. O özel mum. Altın mum. Altın mum almak istersen gel. Altın mum geldi.
Tamam.
üç on saniyem var gelmen için. Evet, gelme için on saniyem var. Evet arkadaşlar bayağı üç yüz otuz dolar kazandık. Tekrar yapıyoruz. Oo, bu beş yüz seksen dokuz dolar kazandık. Oo, üç yüz dolar üzeri kazandık tabii ki yine. Her zamanki gibi yine kârdayım. Bunları bunları alıyorum. Ve gerisini Mira e, şeyi alacak mısın? Kuşu.
Alırım, her şeyi alacağım.
Tamam. Her şeyi alacakmış. Tamam, içeri girdik.
Bana bana bana.
Evet, hangisini alacaksın? Al. Hangi eşyayı alacaksın? Al Mira. Şaka yapıyorum. Hangisini alacaksın? Eşyalardan birini al. Bak burada kuş var. Burada ampulümüz var gördüğün gibi.
Görmüyorum.
Bunun üzerinde de şey var. Şarj aleti var. Hangisini alacaksın?
Hani nerede?
Bu burada da şey var. E, altın kaplama yüzük var. Hangisi?
Ben hiçbir şey görmüyorum.
Kör. Kaç saattir görmüyor mu?
E şimdi koydum.
<laughs> Ben şimdi koymadım.
Nasıl bir kuş ya?
<laughs>
Böyle kuş mu olur?
Sana özel getirdim. Ta Ankara'dan geldi o kuş.
<laughs>
<laughs> Evet, yüz, <laughs> yüz sattım arkadaşlar. Abi pardon abi. Pardon abi.
Fotoğraf çekelim.
Ay var. Yüzde elli al. Eşittir yüzde seksen yaparım abla onu. Hadi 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 hadi. Kabul et kabul et. Bunu da alır mısın abla? Sen zengin ablasın.
Onu aldık ya.
Abla almadın. Zengin abla.
Nasıl almadım? Aldım az önce.
Yüzde elli al abla. Kasıklıyorum çocuğu sürekli. Hadi abla. Canım ablam. Yüzde kırk olmaz. Yüzde elliye ve satarım.
Seni mi kıracağım be abla? Seni mi kıracağım? Tamam abla, bir tane daha git.
Burada bir şey vardı hani. Altın mum vardı.
Altın yok abla, seni kazıkladık. <laughs> Arkadaşlar bu arada burayı montajı keseceğim maalesef. <laughs> Boş verin, devam ediyoruz, tamam. Bu sefer zengin birinden bir şey almayı deneyeceğim, evet. Ne bu? Hocam mı? Monix. Tamam, Monix zengin birine benziyor. Buradan gideceğiz, arkadaşımızdan bir şeyler alacağız. Vay, çok güzel şeyler var arkadaşlar. Arkadaşlar. Çocuk zengin çıktı. Tamam şimdi. Gidiyoruz, bu bilgisayarı alıyoruz. Tamam, yüz yirmi beş yapıyorum. Ben bunu alıyorum direkt. Tamam, çocuk gelir gelmez direkt satacağım ve almayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, gözü bundan teklif yaptık. Reddetti. Neden reddettin dostum? Yüzde on, yüzde o zaman on yapalım. Yüzde on yapalım. Kabul et. Kabul et dostum. Evet, kabul et. Tamam, niye reddettin? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birine daha yapıyorum. Bekleyin, tekrar açacağım. İnşallah kabul eder bu sefer. Yüzde on üçe vurdum. İnşallah alır. Verir. Pahalı çünkü bayağı pahalıya satıyorum. İnşallah bize verir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Daha çok bu tarz video isterseniz kanalımıza abone ve like yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Gamestartmt'de kalın. Benle.